Hepinize merhaba arkadaşlar. Sabah kalktığımızda çok güzel bir manzarayla karşılaştık. Hiç kar yağmayan bir yere kar yağmış arkadaşlar. Daha önce 10 yıl falan önce yağmıştı. Her yer bembeyaz, doğa güzelliği. Muhteşem bir video. Şu doğanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle. Bütün evleri bembeyaz. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Hiç kar yağmayan bir köye kar yağmış. Çok güzel bir manzara. Şu ağaca bak, yıkılıyor. Tam yemelik arkadaşlar. Tam bir kepek kar. Bu güzel manzarayı sizlerle de paylaşmak istedim. Sizler de umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.